Merhaba, ben Elif. Hayata dair, öze dair bir yolculuğa çıkacağımız, yoga, nefes ve meditasyon pratiklerini yolumuzu aydınlatmak için kullanacağımız Yuvaya Yolculuk Podcast'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Ve bu ilk bölümü açıyorum. Tekrar merhaba, ben Elif Ünal Türe. Bu ilk podcast kaydım olduğu için biraz heyecanlıyım. O yüzden de ilkinde heyecanımı biraz dindirmek için kendimden başlamak istiyorum. En çok bildiğimi sandığım yerden. Bu ilk bölümün sonunda bir tane de nefes pratiğimiz olacak. Heyecanı dindirmenin, yavaşlamanın, sinir sistemini de rahatlatmanın en güzel yollarından biri farkındalıkla nefeslenmek. O yüzden düşündüm ki belki bu nefes pratiğini birlikte yaparız. Şimdi biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Benliğime neleri yapıştırmışım aslında bunlardan bahsediyor olacağım. 1993 Ankara doğumluyum. En başa gittim. Tabii ki aradaki uzun hayat hikayesi detayımı geçiyorum. Aslında o detaylar bugünlere, şimdiye taşıyor bizi. Her birimiz için biricik, anlamlı, çok özel. Ben güzel bir tebessümle beni bugüne getiren her bir detayı anıyorum, teşekkür ediyorum ve biraz daha günümüze doğru geçiyorum. Kolaylaştırıcı yoga eğitmeni olarak 5 yıldır bu alanda var oluyorum. Adanmışlıkla var oluyorum bu alanda. Bu alandan kopmadan, araştırmalarımı bu alan üzerine yaparak, hayatın içinden, yogadan öğrenmelerimi, deneyimleyerek öğrenmelerimi paylaşmaya devam ediyorum. Tutkulu ve coşkuluyum, heyecanlıyım. Kendimi bildim bileli hayata dair, öze dair büyük bir heyecan var içimde. Meraklıyım, araştırma isteğim var ve gözlemliyorum. Gözlemlemeyi seviyorum, hissediyorum. Sezgilerime güveniyorum, zamanla daha çok güvenmeye başlıyorum. İhtiyaçları gözlemleyebiliyorum ve bu sayede belki rehberlik edebiliyorum. Yogayı herkes için kolaylaştırmak niyetindeyim. Bu alanda biraz da bu yüzden var olduğumu düşünüyorum. Bu alana farkındalık katmak, şefkatli bir alan açmak niyetiyle de derslerimi sunuyorum. Sunduğum bu derslerle yoga bağlantısıyla bulunduğum yerler, tanıdığım insanlar, karşılaştığım durumlar hayatımı besliyor ve genişletiyor. Belki bana da bu şekilde bir şifa geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Biraz da bedenimizi nefeslerle besleyip genişletelim istiyorum.
Şimdi en sevdiğim çalışmalardan, nefes çalışmalarından birini yapacağız. Kare nefes. Daha önce yapmış olabilirsiniz, ilk defa yapacak olabilirsiniz. Rahat bir oturuş bulun kendinize. Bu oturuş yerde olmak zorunda değil. Hatta belki bir sandalye bile olabilir. Oturduğunuz zeminle rahat bir temas bulabilmek için oturma kemikleriniz altına bir minder alabilirsiniz. Eğer sandalyedeyseniz ayaklarınızın yerle buluşması için gerekli destekleri alın. Belki ayak tabanlarınızın altına blok ya da kitap yerleştirebilirsiniz eğer sandalye çok yüksekte kalıyorsa. Kare nefes, nefesleri tutmayı da içeren bir nefes farkındalık uygulaması olduğu için nefeslerimizi sayılar aracılığıyla fark edeceğiz. Nefesleri tutarken de rahat olmak önemli. Eğer rahat hissetmiyorsak tutmak zorunda değiliz. Hamilelerin yapmasını önermem. Hamileler nefeslerini tutmamalı, aksine nefeslenmeli ve o nefesler bebekle her zaman bağlantıda olmalı. Nefeslerin 4 farklı durumuyla bir kare çizerek nefeslerimizi izleyici kalmayı araştıracağımız bu çalışma şöyle olacak. Aşama aşama ilerleyeceğiz. İlk önce 4 sayıda nefes alıp 4 sayıda boşaltarak başlayacağız. İkinci aşamaya geldiğimizde 4 sayıda nefes alıp 4 sayıda nefesi tutup 4 sayıda boşaltacağız. Ve son aşamaya geldiğimizde 4 sayıda nefes alıp 4 sayıda verip 4 sayıda tutacağız ve ardından kare nefesi bulmak üzere son adımda kare nefes çalışmasında biraz daha uzun süre kalmak üzere 4 sayıda nefes alıp 4 sayıda nefes tutup 4 sayıda nefes verip 4 sayıda verdiğimiz nefes sonrası almayarak ya da vermeyerek orada kalacağız. Bir karenin kenarlarını çizmeye benziyor. Pratik boyunca burundan alıp burundan vereceğiz nefeslerimizi. Hazırsanız uzun, rahat bir oturuş bulun. Burnunuzdan bir nefes alın ve mümkünse en rahat yolla saymadan nefesi boşaltın. Ve bir tane daha nefesleri saymadan saymaya başlayacağım. Birlikte başlayacağız ilk aşamayla. Hazır. Nefes al. 2, 3, 4. Nefes ver. 2, 3, 4. Nefes al. 2, 3, 4. Nefes ver. 2, 3, 4. Nefes al. Nefes ver.
Nefes al. Nefes ver. Araya tutmayı ekleyeceğiz. Al nefes. 2, 3, 4. Tut. 2, 3, 4. Ver. 2, 3, 4. Başa dön. Al. 3, 4. Tut. 2, 3, 4. Nefes ver. 2, 3, 4. Nefes al. Nefes tut. Nefes ver. Başa dön. Al. Nefes tut. Nefes ver. Üçüncü aşama al. 2, 3, 4. Nefes ver. 2, 3, 4. Tut. 2, 3, 4. Nefes al. 2, 3, 4. Nefes ver. 2, 3, 4. Nefes tut. 2, 3, 4. Nefes al. Nefes ver. Nefes tut. Başa dön, al. Nefes ver. Nefes tut. Şimdi bir durun. Bu aşamalardan geçtikten sonra artık daha uzun süre kalmak üzere kare nefes pratiğine geçiyoruz. Kare nefes pratiği 4 sayıda almak, 4 sayıda tutmak, 4 sayıda vermek ve 4 sayıda kalmak üzerine. Yani bu 3 çalışmayı da birleştirdiğimiz bir pratik. Önce derin bir nefes alın. Burnunuzdan mümkünse en rahat yolla saymadan boşaltın. Bir tane daha. Hazır. Nefes al. 2, 3, 4. Nefes tut. 2, 3, 4. Nefes ver. 2, 3, 4. Kal. 2, 3, 4. Nefes al. 2, 3, 4. Nefes tut. 2, 3, 4. Nefes ver. 2, 3, 4. Kal. 2, 3, 4. Nefes al.
Nefes tut. Nefes ver. Kal. Nefes al. Nefes tut. Nefes ver. Kal. Kendi ritminizi bulun. Çalışmaya devam edin. Sayıları siz belirleyin. Hızını siz belirleyin. Tüm dikkatiniz sayılar aracılığıyla nefeslerinizde olsun. Nefeslerinizi omuzlarda sıkıştırmayın tutarken. Mümkünse yumuşak bir tutuş araştırın. Dikkatinizi sayılar aracılığıyla nefeslerde tutmaya devam edin. Bu çalışmanın bir ritmi, bir düzeni var. Bir bakın, böyle bir düzende nefesleriniz nasıl? İhtiyaçlarınız nasıl?
Ve hazır olduğunuzda pratiği burada sonlandırabilirsiniz. Artık saymayı bırakın. Artık nefeslerinizi tutmayı bırakın. Ve bir süre kendi nefes alışverişlerinizi izliyor olun. Başka bir bölümde başka bir sohbet ve çalışmayla tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.